Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gecenin 3'ünde kameralara yeni yakalanan Siren Kafa görüntülerini izleyeceğiz. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü Siren Kafa'nın kameralara yakalanan yeni görüntüleri çıkmış. Bunu hep beraber ben ve siz yani Gökben Duman ailesi izleyecek arkadaşlar, ilk defa Türkiye'de. Daha fazla böyle Siren Kafa görüntülerini ilk izlemek istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olup yandaki bildirim zilini açarak Gökben Duman ailesine katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu sizlerden Siren Kafa'nın görüntülerini hiç kimsenin izlememesi şerefine tam 1000 like bekliyorum. Lütfen arkadaşlar 1000 like atmayı unutmayın. Gökben Duman sizleri çok seviyor ve hemen videoya geçiyor sizleri bekletmeden. Evet arkadaşlar, şu anda orada siyah bir şey var.
Guys, I see Siren Head again on camera. This is so scary.
Onun ne olduğunu tam öğrenemedim derken arkadan gördüğünüz gibi Siren Kafa geldi arkadaşlar.
Oh God. Huh?
Bir tane el gibi böyle, bilmiyorum, değişik bir şey o ama.
Who's that other guy? Who is that?
Oh!
Well, he's scary as well.
Siren Kafayı geriye uçurdu lan.
Hell no. I think I saw something and yeah.
Sağ tarafta başka bir Siren Kafa mı var yoksa?
Siren Head and Dark Siren Head are so big.
Bildiğiniz gibi arkadaşlar tekrardan söylentiler çıkmıştı. Siren Kafanın bakın 3 kafalı 4-5 kafalı Siren Kafa.
Not normal anymore. Dark Siren Head is bigger. It's bigger than before.
Oğlum arkadaşlar Siren Kafa'nın kat kat güçlü bir Siren Kafa şeyi gelmiş ve gördüğünüz gibi Siren Kafa'yı uçuruyor böyle arkadaşlar.
Holy shit! Siren Head's bigger big! Holy damn! He's crashing like an airplane.
Videoyu çeken adamlar bile şaşırıyor arkadaşlar.
God damn it!
Siren Kafa nasıl patladı lan öyle?
Oh my god.
Bakın iki tane Siren Kafa.
No way.
Birisi soldan yürüyen olan ilk, sağdaki ise onun mutasyon geçirmiş hali arkadaşlar.
Indian Siren Head's face there. And that's by the nuclear power plant.
Biliyorsunuz Siren Kafa mutasyon da geçiriyor ve bu Siren Kafa'nın mutasyon geçirmiş hali arkadaşlar.
Oh, I see Siren walk into it.
Bakalım ne olacak?
Huh?
Merakla bekliyoruz. Havaya kalkıyor lan.
Holy no! Siren Head is defeated by Indian Siren Head.
Oha! İlk çıkan Siren Kafa hepsine karşı güçsüz. Oh! Ne oluyor lan?
Holy shit. No way!
Ne oluyor oğlum? Bir anda büyüyüp küçülüyor bu mutasyon Siren Kafa.
Holy damn, the explosion!
Oha!
Indian Siren is unstoppable.
Arkadaşlar mutasyon Siren Kafayı görüyorsunuz.
Oh my god, guys. I was chilling here, but I see something.
Bir tane evin bahçesi.
No way. Siren Head's popping up.
Oo, Siren Kafa vs Hulk.
What's Siren Head doing again?
Evin bahçesinde. Kim kazanacak?
Huh? I see the Hulk also too.
Hulk kazandı. Oğlum Siren Kafa kaybediyor.
Damn it.
<gasps> Oo, oğlum Siren Kafa karınca gibi gözden kayboldu, uçtu gitti.
Siren Head got even closer and closer.
Aa, Roblox Piggy ve soldan Siren Kafa geliyor arkadaşlar. Ne olacak burada? Oğlum burası yurt dışı ve oğlum. Oo, Siren Kafa yandı bu sefer de. Oha. Bu ne böyle ya? Abi bu ne böyle ya?
Geri dönüyor lan. Şimdi sol taraftan da başka birisi mi gelecek acaba? Yok, gelmiyor. Siren sesi ya. Godzilla! Godzilla nereden çıktı öyle? Çıktı ve siren kafanın üzerine atlayıp onu yere düşürdü arkadaşlar. Godzilla, oha! Şu siren sesinden bıktım ya. Siren Kafa evin arkasından yürüyor şu an ama adam kamera kaydına çekiyor bile. Oha! Oğlum nasıl ya? Şöyle şöyle yürüyor böyle, rahat rahat yürüyor böyle oğlum. Oh! Nereye koştu lan? Oh! <laughs> Siren kafaya bakın lan. Oh, twerk yapıyor oğlum, ne yapıyor? Oha! <laughs> Nasıl lan? Şu an bir tane konserde Siren Kafa da var ve dans ediyor. Hadi siz de dans edin arkadaşlar. Hadi karşılıklı. <laughs> Oha, Siren kafaya bakın lan, eğleniyor da. Oh! Yukarı bakın. Aman tanrım. Mutasyon Siren Kafa geliyor konsere lan. Oğlum tüm eğlenceyi bozdu ya. Şu an sahnenin arkası. Oha! Tüm konseri mahvetti arkadaşlar.
Park and Siren Head is
Hayvanat bahçesinin Siren Kafaya bak, şöyle oğlum rahat rahat yürüyor ya.
kinda weird.
Bu rahatlık nereden geliyor sana ya? Şu aslan sana bir saldırısı orada, aslan var ya. <laughs> Ne oluyor lan?
No way! Why is he killing the animals? Oh, it's so
Adam diyor ki ne? Hayvanları neden öldürmedi diyor. Ya ben de şaşırdım. Oh!
Oh my god.
Bu ne oğlum, hapishane?
Huh? Where? He's disappeared. Oh my god.
Geri kalktı lan. Ne oluyor? Arkada Paris Kulesi'nin arkasına bakın. Eyvah!
Shit.
Hayır.
He's walking this.
<gasps> Hayır.
I can't.
Ha.
What is that?
Adama saldıracak. Lan bu siren kafadan ne çektik ya. Hem Eyfel Kulesi'ni yıktı, hem hayvanları öldürdü, hem de adamı öldürdü ya. Ona gününü göstereceğim vallahi. Bu video like atın arkadaşlar.
Huh? What is that goddamn gorilla doing there? Or Godzilla, I don't know what it is.
Niye geri dönüyor?
Oh my
Godzilla! Bir daha geldi vurdu. Helal olsun lan Godzilla.
Scary, bro.
Oh my god, I see lasers.
Bu kim lan?
What the heck?
Oh my god, guys.
Oh!
I see here the stones. And the stones
Bu videoyu izlemiştik arkadaşlar. Bir daha izleyelim. Taşların etrafından kırmızı bir ışın var arkadaşlar. Ortadaki taştan da ışın yukarı doğru çıkıyor. Burada Long Horse mu geliyordu? Kim geliyordu burada? Siren Kafa mıydı? Long Horse muydu?
No way, guys.
Evet! Long Horse ve Siren Kafa arkadaşlar. Ormanda Long Horse ve Siren Kafa gördüğünüz gibi.
No Way!
Geri dönüyor Siren Kafa.
Oh my god! Long Horse TV Siren Head! I really excited!
Oo, Long Horse Siren Kafayı fırlattı yukarı arkadaşlar. Bunu unutmuştum.
Wow!
Kafasına vurdu böyle arkadaşlar ve Siren Kafayı fırlattı yukarı. Long Horse bildiğiniz gibi çok tehlikeli, yani çok değişik bir karakterdi.
Oh my god, no way.
Hem tehlikeli olduğu zamanlar var, hem iyi olduğu zamanlar var.
I see some lights. I hear some screaming and it's so far.
Yani Long Horse ilginç bir karakter.
Siren Head, what is he doing? What is he doing there?
Siren Head ne yapıyorsun diyor. Harbiden ne yapıyor Siren Head? Ben anlamadım bak.
And what the fuck?
Oh!
He is picking up some...
Hayır! Oh! İnsanları kafasına göre yukarı atıp direkt sireniyle yiyor onları.
No. No! <laughs>
Oğlum kafasına göre insanları öldüremezsin Siren Kafa.
No, that's my girlfriend.
Yanlış mıyım arkadaşlar? Benim gibi düşünenler var mı?
And why is Siren Head eating my girlfriend?
<gasps> Girlfriend diyor.
It's hungry right now.
Kız arkadaşımı yemiş.
<laughs> Oh, no.
Lan Siren Kafa ya.
Please like this video. One like is one pray for my girlfriend.
Lütfen videoyu beğenin, kız arkadaşım bir şey...
No.
Kız arkadaşımın şerefine lütfen videoyu beğenin diyor. Ve adam ağlıyor ya.
<laughs> Okay guys, it happened again.
Siz de bu videoyu beğenin arkadaşlar lütfen.
I see them both.
Bakın mutasyon Siren Kafa solda ve 3 kafalı Siren Kafa.
Indian Siren Head versus Siren Head. But he stands there.
Yani 3 sirenli Siren Kafa.
Why? Why does he stand there alone?
Yani bu ne abi? Yeni Siren Kafa da çıkmış.
The bones so scary.
Bunun videosunu istiyorsanız kesinlikle yorumlara 3 kafalı Siren Kafa yazmayı unutmayın arkadaşlar.
But I don't know what's happening. Don't move. The bones don't move. And what is Indian picking up?
<gasps> Araba.
He's picking up a car?
Araba nasıl yukarı kalkıyor?
And
Oo!
he threw the car?
Mutasyon Siren Kafa arabayı yukarı kaldırdı beyin gücüyle ve 3 kafalı Siren Kafayı vurdu arkadaşlar böyle.
He kills right now. What the hell?
<gasps> Adam uyuyor. <gasps> Adam uyuyor ve mutasyon Siren Kafa camın önünde. Oha! Adam gözlerini açarsa görecek. Gözlerini açarsa görecek. Açmadı. Hafiften açıyor gibi ama açmadı. Açmadı. Oha, açsaydı kim bilir neler olacaktı. Siren Kafa şu an Luna Park'ta yürüyor. Artık insanlara zarar verme Siren Kafa bak. Gerçekten çok haddini aşıyorsun. <gasps> Karton Dog. Karton Dog lan. Karton Dog Siren Kafa. Helal lan sana Karton Dog be. Hepimizin intikamını aldım vallahi, helal olsun lan. Siren Kafayı vurdu arkadaşlar. Siren Kafa uçtu. Süpersin lan. Ve videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım Siren Kafa'nın yeni görüntülerini izlerken eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer Siren Kafa'nın yeni çıkan görüntülerini siz izlemek istiyorsanız şurada çıktığı gibi kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarak Gökben Duman ailesine katılmayı unutmayın. Çünkü video attığım an sizlere bildirim gelecek ve hemen izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar Siren Kafa'nın şerefine 1000 like atmayı unutmayın. Sizlerin desteğinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.